Türkiye Marka Zirvesi ve Türkiye Altın Marka Ödülleri kurucusu Big Creative Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nedim Delibaş'ı sahneye davet ediyorum.
Çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler.
Haber verdi.
Mustafa Kemal'in yarınlara en büyük umutlar olan sevgili genç arkadaşlarım, hepiniz Türkiye Marka Zirvesi organizasyonumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının anısıyla saygıyla eğiliyorum. Teşekkürler. Sevgili Nedim her zaman çok güzel işlere imza atıyor.
Sahnede bugün yine The Brain Group'u temsilen burada olmak çok keyifli.
Bizim için çok onur verici, e, gurur verici bu sene e, bu ödülü kazanmak.
Tüm KİAD ailesi olarak e, ödül almanın onurunu ve gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz.
Nedim Bey'e ve ekibine ben de teşekkür ediyorum.
E, son zamanlarda da özellikle sürdürülebilirlikle ilgili insanların farkındalığının arttığını görmek de çok mutluluk verici.
Gençler e, bu dönemde umutlarını yitirmesinler, e, geleceğe umutlu baksınlar.
Böyle sosyal faaliyetlerin yapılması E, insanlarımızı bilgilendirme açısından çok doğru bir hareket.
Bu yıl altıncısı düzenlenen Türkiye Marka Zirvesi'nde gerçekleştirilen Türkiye Altın Marka Ödülleri sahiplerini buldu.
Bu yıl altıncısı düzenlenen Türkiye Altın Marka Ödülleri sahiplerini buldu.
Altın Marka Ödülleri dün akşam İstanbul'da düzenlenen görkemli törenle sahiplerini buldu.
Altıncısı gerçekleştirilen Türkiye Altın Marka Ödül Töreni'nde
bu yıl altıncısı düzenlenen Türkiye Altın Marka Ödülleri sahiplerini buldu ve Haber Global yılın haber kanalı seçildi.